Bir olay yaşadın. %100 haklısın. Yani bunu sen de öyle düşünüyorsun. Çevrendekilere anlattın, onlar da öyle düşünüyorlar. Ama karşı taraf adım atmıyor hiçbir şekilde. Sen yine de adım atar mısın?
Benim günlük hayatım böyle geçiyor.
<laughs> O kadar ciddi bir şekilde girdi ki konuya.
Ve ben bu yüzden büyüdüm. Benim günlük hayatım tam olarak böyle geçiyor. Bir sorun oluyor. Ya ben artık haberlere çıkıp ya kim haklı falan demek istiyorum. Harika, ben mi delirdim? Ben haklı değil miyim ya? Haklı, haklı, haklı. 30 kişiden duyuyorum. Lan o zaman niye böyle diyorum? Hani bu durum niye bu hale geliyor? Ben niye şu anda bir insandan bunu yaşıyorum diyorum.
Bunları yaşıyorum.
Bu aşk maşk değil, işte iş olsun, o olsun, bu olsun. Ben bunu yaşıyorum günlük hayatımda. Haklı olmak mutlu olmak değil. Yemin ederim değil. Bakın gerçekten haklı olmaya çalışmayın arkadaşlar. Mutlu olmuyorsunuz. Haklısın dediğinde biri oh be falan. Bu rahatlama yok.
Çok haklısın.
Başından keseceksin, atacaksın. Sen en haklı sensin. Vallahi billahi. Dünyaya iki kere gelsen üç kere sen haklı olursun diyeceksin, atacaksın. Çünkü o aradaki haklı olmayı ispatladığın çaba içindeki enerjiyi sömürüyor. Yani sönüyorsun, ateşin sönüyor. Gerek yok ki. Çok haklıyım değil mi?
<laughs> Çok haklısın. Bu konuda <laughs>
Kapatın ışıkları, kalkalım gidelim ya.